Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. 140 bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Hocam değerlendirmeye başlayın. Buyurun.
Nasıl?
Buyurun başlayın hocam.
Evet, merhaba. <clears throat> Ligin <clears throat> iyi takımlarından bir tanesi Göztepe'ye karşı. Bugün oyunun başlangıcında aslında ilk 20 dakikalık bölümde oyun organizasyonları doğru uygulamaya çalışıyorduk. Ama pasın şiddeti, pasın kalitesi, tempo ağır gidiyordu. Ve özellikle rakibin de bize hiç müdahale yapmadığı yerde ilk yarı itibariyle 3-4 tane çalışmamıza rağmen, analizlerde göstermemize rağmen mesafesi uzun paslar attık. Ve bu paslar bize geçiş olarak döndü. Bundan da 45+2'de cezalandık. Bazen anları doğru oynamak gerekiyor. Süreleri, dakikaları, anları doğru oynamak gerekiyor. Odak, bunun konu başlıklarına odaklanma. Sonra ikinci yarı itibariyle oyun dengede başlarken kırmızı kartın olması, 1-0 mağlupken 10 kişi kalmak, rakibin belki o anda maçı koparma durumu da oluşabilirdi. Ama sonrasındaki bir formasyon değişikliği oyunda. Eğer oyunu doğru oynarsan rakip bir fazla da olsa oyunu hükmedebilirsin. O bölümde üçlüye döndük. Sağ dağılımımız biraz daha doğruydu. Kenar ortayla golü bulduk. Sonrasında oyunu tekrar kazanabilirdik. Oyunun gelgitleri var, anları var. Yorucu bir sezon her takım için, bizim için de. Bazen uzaklaşmak hedeften, o da yorucu, zihinsel yorgunlukları olabiliyor. Şimdi önümüzdeki hafta maçımız yok. Bir 3-4 günlük bir izin, biraz toparlanma. Sene sonuna 3 maçı daha iyi oyun, daha iyi sonuçlar. Çünkü her maçı Trabzonspor kazanmak için oynar. Onun için son 3 maçı da en iyi şekilde kapatıp önümüzdeki senenin şimdi de gelecekle ilgili planlarını yapıyoruz. Rakibimize de başarılar diliyorum.
Soru var mı?
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Merhabalar. Teknik direktörümüz Ünal Karaman maçı değerlendirecek. Buyurun hocam.
İyi akşamlar diliyorum. Sözlerime şampiyonları kutlayarak başlayayım. Milli jimnastikçimiz, kulübümüzün sporcusu Ferhat Arıcan'ı 2. Avrupa Şampiyonluğu için, Rıza Kayaalp'i 10. Avrupa Şampiyonluğu, yine 8. Avrupa Şampiyonluğu için Taha Akgül'ü ve ikinci kez Avrupa Şampiyonu olan Süleyman Atlı kardeşimizi göğsümüzü kabarttıkları, bayrağımızı dalgalandırdıkları için tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum kendilerine. Bundan sonraki spor hayatlarında da yine başarılar diliyorum. Bizim adımıza iyi oyun, akılcı bir oyun, girilen bol pozisyon ve rahat kazanılması gereken bir formata dönen bir müsabakada puan kaybetmek tabii ki üzücü. O açıdan üzgünüm. Ama uzun yoldan gelen oyuncularım son derece hassas, dikkatli ve gayretli çalışmalarını yaparak bugünlere kulübümüzü taşıdılar. Bakıldığı anda ligde de rahat bir konumda olmalarına rağmen birçok kulübün daha farklı davranabileceği yerde sağlam bir sporcu duruşuyla çalışarak, gayret göstererek formalarına en iyi şekilde hizmeti yapmaya çalışan oyuncularım var. Basit hataların dışında doğrularından dolayı onları tebrik ediyorum. Ve bu kaybedilen 2 puan adına en büyük üzüntüm camiye kadar oyuncularımızın döktüğü alın terinin karşılığı olamaması, bu karşılığını alamama adına kaybedilen 2 puan var. Onun adına çok üzgünüm. Ama futbol bunun için ilginç, bunun için daha çok seviliyor, bunun için daha çok ilgi ve dikkatle takip ediliyor. Çalışmaya devam edeceğiz. Yine disiplinli, gayretli olarak kalan müsabakalarımızı en iyi şekilde tamamlayarak yeni sezon hazırlıklarını yapacağız inşallah.
Sorusu olan var mı? Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.